Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere TÜYAP'tan, fuardan sesleniyoruz. Yuntes Makina'ya konuk olduk ve firma sahibimiz Sayın Yunus Derebağ ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Yunus Bey.
Merhabalar.
Ee, Yunus Bey, e, burada bulunmaktan gerçekten çok mutluyuz. Çünkü Yuntes deyince aklımıza keyifli bir başarı öyküsü geliyor ve ben diliyorum ki bu başarı nesiller boyu bizlerle olur. Ee, burada tabii ki fuarın da keyfini yaşıyoruz sizlerle birlikte. Dünya konuklarını ağırlamanın ayrı bir coşkusunu yaşıyoruz hep beraber. Öncelikle sorum, fuar nasıl geçiyor efendim?
Ee, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, teşekkür ederim geldiğinizden dolayı. Ee, fuar iki yılda kurulan Maktek e, takım tezgah fuarı. Uluslararası bir fuar. Biz de buraya katılmaktan gayet mutluyuz. Ee, gayet verimli geçiyor, iyi geçiyor. Ama ülkemizin son zamanlardaki ekonomik krizden dolayı beklediğimiz e, hedefleri tam bulamadık ama hafta sonuna doğru daha iyi olacağını düşünüyoruz.
Süper, İnşallah biz de bu yoğunluğun daha da katlanarak önümüzdeki günlerde bizlerle olmasını diliyoruz. Ve tekrar geliyorum Yuntes'e.
İnşallah.
Yıl bin dokuz yüz doksan altı ya sonrası diyorum o zaman.
Evet, kuruluş tarihi. Evet, bin dokuz yüz doksan altı yılında e, kurulduk. İlk e, başlangıcımız metal kesim üzerine e, bir başlangıçta başladık. E, bir yıl sonra e, bunun Türkiye mümessilliğini aldık. E, ve arkasından e, Universal e, diye adlandırdığımız takım tezgahla devam ettik. E, teknolojinin hızlı bir şekilde değişmesiyle biz de teknolojiye ayak uydurabilmek için C N C tezgahlarına geçtik. E, iki bin beş yılında da C N C tezgahlarına başladık. Yaklaşık yirmi e, firmanın e, dünya çapında belirli bir ismi, kariyeri, marka değeri olan firmanın evet Türkiye'de distribütörlüğünü yapmaya gayret ediyoruz.
Değil mi? Dünya markalarını ülkemde buluşturdunuz.
E, bir taraftan da tabii Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor. Yeni e, dünyada hangi makineler çıkmış, e, sanayicimiz hangi makinelerden daha hızlı e, verim elde edecek, üretim elde edecek, bu makinelerin Ar-Ge çalışmaları da devam ediyor. Bunun da e, distribütörlüğünü alıyoruz. Türkiye'deki müşterilerimizle buluşturmaya gayret ediyoruz.
Süpersiniz. Burada e, çok önemli, çok keyifli çalışmalar var. Konya firması olarak buradasınız. İstanbul'umuza hoş geldiniz diyorum ben öncelikle.
Evet. Teşekkür ederim. Ama biz sadece Konya firması da değiliz esasında baktığımız zaman.
<laughs>
Ee, Konya'da merkezimiz belki Konya'da. Orada bir e, üç bin metrekarelik bir evet showroom'umuz var.
Aynen, tam onu. <laughs>
Orada e, müşterilerimize her türlü e, makineyi Universal'dan C N C'ye kadar görme imkanlarını sağlıyoruz. Orada test
Bu çok büyük ayrıcalık değil mi?
e, tabii ki yani e, daha öncesinden insanlar katalog üzerinden, çünkü meblağı yüksek olan makineler de var. E, alıyorlardı, bekliyorlardı, sıra bekliyorlardı. Yani altı ay, üç ay, beş ay gibi bir e, zaman zarfı içerisinde geliyordu ama Bu bizim firmamızla birlikte hazır, görüyor, e, bakıyor kalitesine. Gerektiği zaman da hani application da yapabiliyoruz. O şekilde de mühendislerimiz var.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, TÜYAP'tan, Maktek Fuarı'ndan, Yuntes firmasından sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.